Selam dostlar. Kırşehir Mucur'daki bahçemizdeyiz. Bu bahçe 5. yaprağında. Biz 2 sene, 2,5 senedir burayla ilgilenmeye başladık. Bir senede dolu vurmuştu. Ağaçlar perişan olmuştu. 2 sene önce kökünden keselim demişti patron. O bahçe burası, hatırlayasınız diye söylüyorum. Şimdi çok şükür 2 senede çok güzel bir gelişme elde ettik. 2 sene önce nasılmış bakın şöyle göstereyim. Şuradaymış. Bu arada o tırnaklar da alınmamış. Tırnağı da alayım.
Evet, gördüklerimizi alıyoruz maalesef.
Şimdi 2 sene önce buradaymış ağacımız.
Evet.
Biz geçen sene bir sürgün almışız. O sürgünü bir budama yapmışız. Şuradan ucunu kesmişiz. Şu da bu sene aldığımız sürgün.
Evet.
Bu sene baharda şuraya kadar sürmüş. Şurada cevizini vermiş. Cevizden sonra patlatmış. 1,5 metre daha, toplamda 2 metre civarında sürgün almışız. Bir tanesinde değil, aşağı yukarı hepsinde, bütün dallarda bu şekilde sürgün almışız.
Aşağı yukarı tepe sürgünleri de zaten şu olarak da belli.
Tepe sürgünler de belli. Şimdi önümüzdeki sene bu ağaçta ne yapacağız? Önümüzdeki sene bu ağaçta doğru dürüst budama yapmayacağız. Tırnak alımı yapacağız. Olduğu gibi bırakacağız. Ondan sonraki sene tekrar şu lidere müdahale edeceğiz. Tepedeki liderin ucunu keseceğiz. Yanındakileri kısaltacağız. Onun haricinde bir şey yapmayacağız.
Evet.
Önümüzdeki sene tekrar seyredeceğiz. Şimdi bu arada Ağustos'un 10'unda mıyız abi?
12'si.
12'si mi? Ağustos'un 12'si biz her ne kadar tam bir potasyum yüklenmediysek de verdiğimiz karışık gübrelerin içerisindeki verdiğimiz verdik tabii yani vermesek zaten sıkıntı olacak.
Vardı yine potasyum. Az çok verildi.
Meyveler içini doldurmuş mu diye bu metodu biliyoruz değil mi? Şöyle tepesini kesiyoruz. Sonra açıyoruz.
Evet, bu şekilde YouTube'dan hırsızlara davetiye çıkarıyoruz.
Evet.
<laughs>
Sahibi olmayan bahçeden yemek yenmez ha. Şimdi şunu atıyoruz. Yani abi hiç değilse zaten çalacaklarsa çalsınlar ama mındar etmesinler var.
Az çalsın, az çalsın. <laughs> Yani yesin.
Mındar etmesinler abi yani.
Evet, evet, doğru, doğru.
<laughs> Bakın şimdi buradaki mesele uçları dolmuş mu? Bak görüyor musun abi?
Evet, şimdiden doldurmuş.
Uca kadar dolmuş.
Evet, evet.
Daha 1,5 ayım var. Yani bir aydan fazla bir süre var hasata.
Ya. Evet.
Bizim dolmuş. Niye dolmuş? Meyve sayımız azdı bu sene. Meyveye bırakmadık.
Evet, doğru.
Budama yaptık.
Doğru.
Ama önümüzdeki sene mesela burayı 6. yaşında budamaya meyveye bırakacağız.
Meyveye bırakacağız.
Normalde biz bunu 4. yaşında bırakmamız lazımdı ama geç müdahale ve o dolu zararı Evet. Şimdi farkındaysın çok lezzetli olmaz. Ama bu yapacağımız... Ha, burada ne yapacağız? Onları konuşalım. Bazen diyorlar ya gösteriyorsun abi anlatmıyorsun. Şimdi biz buraya ne gibi bir program verdik? 2 sefer potasyum nitrat vereceğiz şu anda. Damlamadan potasyum nitrat vereceğiz. Bir seferde hatta sülfatla karıştıracağız. Çünkü toprak kireçli. Potasyum nitratla potasyum sülfat vereceğiz. 50 dekara ne kadar verdik? İşte 75-100 kilo her seferde potasyum vereceğiz. Çoğunluğu potasyum sülfat, az da potasyum nitrat şeklinde vereceğiz. Yapraktan da bir 4 uygulama yazdım. Bunun içerisine demir de kattık. Demir, izelement, hayvansal amino asit, ondan sonra potasyum nitrat, Eylül'de de potasyum sülfat verdim yapraktan. Şimdi yapraktan da potasyum sülfat verilir mi diyenler çıkacak. Ben verdim, oldu. Şimdi burası mucur.
Evet.
Ve bu sene ben kışın erken gelmesinden ve sert olmasından korkuyorum. Geçen sene yumuşak bir kış geçirdik. Geçen sene farkındaysanız Eylül'de bile Ağustos'ta azot verdik bu bahçeye, değil mi?
Evet.
Toparlasın diye.
Tabii.
Ama bu sene Ağustos'ta azot vermedik çünkü zaten sürgünlerimiz yeterli. Ağustos'ta azot vermedik. Sadece potasyum veriyoruz. Bir de magnezyum verdik bir sefer. Şimdi burada başka bir şeye daha değinmek istiyorum. Mesela şu ağaçların uçlarında sararmalar gördük. Şimdi buranın sırt kısmı vardı, tepe kısmı. Tepe kısmında şey vardı, kireç vardı. Zemin kireçli ve sert bir tabakaydı. Orada ağaçlar sararıyordu. Benim korkum daha aşağılarda daha sert kirece denk geleceğimizdi ki şu anda İlhan Bey kepçeyle 3 metrelik bir çukur kazacak o bölgelerde. Ve 3 metrelik çukurun içerisinde 1 ile 2, 2 ile 3 arasında, 0 ile 1, 1 ile 2, 2 ile 3 arasından toprak numunesi alıp tahlile gönderecek. Kirecin çok çıkacağından eminiz. Bir de aktif kireç analizinde aynı analizin içerisinde yapacağız. Aktif kireç analizi de yapılacak. Ona göre bakacağız. Şimdi aşağı katmanlarda aktif kireç yüksek olduğu zaman bak şöyle görüyorsunuz. Ağacın üst dalları, yeni sürgünler, yani kök o kirece ulaştığı zaman, kök kirece ulaştığı zaman Kirecin etkisi yukarıda görülüyor. Şimdi şurada ben aşağı yukarı onun üzerinde, aşağıda 2 metrelerde onun üzerinde bir kireç olacağını düşünüyorum. Damar damar. Şimdi o damarlardan alıp bir tahlil yapacağız. Bu kök kirece ulaştığı zaman bu sonucu alacaksınız. Ama nedir? Buradan bakarak ben şunu söyleyebilirim. Şu ağaca bakarak bunu söyleyebilirim. Bu ağacın 1-1,5 metresi idare eder bir kireçte. 1,5 metre altında kireç artmaya başlıyor. 2-2,5 metrelerde yoğun bir kireç var. Şimdi normalde eğer bu bahçe kurulmadan önce burada profil çukuru açılsaydı ve o profil çukurunda bu dediğim şekilde korktuğum bir kireç sonucu çıksaydı ben buraya bahçe kurmayın derdim. Ama şu anda kurulmuş. O sırt bölgesinde biraz var. Yoksa çoğu bahçenin her yerinde yok. O bölgede de ne yapacağız? Olabildiğince kükürtle bunun önüne geçmeye çalışacağız. Önce ağaç kireçli tabakaya kökünü indirecek. Yukarı seviyede yeterince toprak varsa kireçli tabakaya suyunu, kökünü indirecek. O kök orada yanmaya başlayacak. O kök yandığı zaman yukarıda da dalın uçları böyle yanacak. Şimdi o yandıktan sonra normale dönmek için ağaç yukarıdan dal köklerini salmaya başlayacak. Aşağı artık gitmeyecek. Çünkü kireçli olduğu için aşağı gitmekten vazgeçecek. Kenarlara doğru kök salacak. Buna adaptasyon diyoruz işte. Biz zannediyoruz ki kirece adapte oldu. Hayır, kirece adapte olmadı. Kireçsiz yerlere kök salmaya başladı.
Kireçten kaçtı.
Kireçten kaçtı, onu anladı. Kireçten kaçtı. Ondan sonra yukarıdaki işte yeri gelecek 1 metrelik toprakta hayatını devam ettirecek. Buradaki durum bu. Şimdi bu işin
Şimdi şu ağacın sürgünlerinin zayıf olması mı yoksa şey mi, böyle saçma bir büyüme dediğim şey vardı ya.
evet.
Bu garip bir ağaç şekli.
Şimdi bu o dolu vurduğu zamanki gelişmesi dengesiz olduğu için bu 2 sene içerisinde bu hale geldi.
Evet. Doğru. Doğru.
2 sene önce bayrak direği gibi bir şeydi.
Evet. Doğru.
Yani 1,5-2 metre boyunda çıplak bir bayrak direğiydi.
Doğru. Doğru.
Bak şeysi şuradan başlıyor. Yani 2 sene önce bu şuradaydı.
Evet. Oradaydı. Evet.
Yani öyle olunca 2 sene içerisinde bu önümüzdeki sene ancak kendini toparlayacak.
Yani
Önümüzdeki sene ne yapılacak? Bunu sadece ikizleri alınacak. İkizleri alınacak. Bir de liderin yukarı doğru çıkması sağlanacak.
liderler temizleyeceğiz. Evet.
Onun haricinde başka bir şey yok.
Evet.
Yani bunun dengesiz değil. Yani bu güzel bir gelişme.
Yok, benim aradığım form, ağaç formu şu.
Ama işte o forma,
Şu. Yani bizim aradığımız form bu.
işte o formu, o dolu olayından dolayı
Evet, evet.
Bu yandalların kuvvetli bir şekilde gelip dengede durması. Bizim aradığımız şekil bu.
İşte onu 1-2 sene sonra mesela o da oturacak bak.
Şu. Evet, o da olur.
Şey olarak, şekil olarak oturmuş.
Ya bazılarının dediğim gibi o hoşuna gidebilir ama ben bunu gördüğüm zaman dengesiz diye görüyorum ben.
Yok, o 2 sene sonra istersen aynı yerde çekim yapalım.
Evet, doğru, doğru.
O oturacak çünkü dal yapısı güzel.
Doğru.
Bak mesela şöyle bir tanesinde, iki tanesinde değil.
Evet.
Hepsinde bu şeyi görüyoruz.
Sürgünlerimiz yeteri kadar var.
Sürgünü görüyoruz.
Sürgün boyu bu. Bu da en zayıflardan birisi.
Evet.
Buradan itibaren.
Ve o şekilde onlarca sürgün var değil mi?
Yani.
Şimdi önümüzdeki sene ne olacak abi? Bak şunu bir tut, aşağı doğru eğ biraz, hafif eğ. Onun her yaprak bir dal olacak ve ucunda ikişer tane meyve olacak.
Evet.
Ve uç 1 metre daha sürecek.
Evet.
O seviyede de yatacak. Yani bahçenin
Aşağı yukarı şundan beraber kavuşacak. Yandaki yan.
büyümesini tahmin edebiliyor musun?
Tabii ki. Tabii ki.
Biraz sabır, sabır gerekiyor işte, evet.
Yok şeyimiz yok yani. Buraya geldiğimiz zaman biraz şey yapıyoruz. <laughs>
2 seneydi değil mi? 2 sene önceydi.
Evet. Evet, evet.
Bunların hepsini kesip aşağıdan yeniden taçlandıralım demiştik.
Doğru. Doğru.
Onur Bey öyle demişti.
Doğru.
Evet, meyvelerimiz de
Ya 2 sene önce ağacın gövdesi zaten bu kadardı. Şu yan dal kadardı, bu kadardı.
daha inceydi belki, evet.
Ha, o kadardı.
Vay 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 vay.
Evet.
Bunu görüp ondan sonra diyorlar ki salkım.
Üstüne nazar boncuğu koy. <laughs> Salgı.
Evet.
Bu o satış kandırmacası o. <laughs>
İşte abi kandırmaca mandırmaca değil yani, aynı çıkan yerde 2, 4, 5 tane tek şeyde uçta 5 tane çıkmış.
Evet, evet. Evet.
Bunda da tek uçta 4 tane var. Ama aynı şeyde, aynı dalda 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane incecik dalda 12 tane.
Aynı o incecik dalın üzerinde 4, 8, 12. Evet.
İşte bazıları bunları bu diyor ya, ben onun için diyorum onları budamayın.
Evet. Doğru.
Yani onlar meyve.
Onlar budanmaz canım. Meyve.
Onlar meyve.
Onlara budadığı zaman
Önümüzdeki sene burası, bu bahçe meyveye yatacak Allah'ın izniyle. Güzel de bir şey olacak. Tozlayıcılarımız da güzel gelişmiş.
ya tepelere kadar sürgün sıkıntısı yok. Ya verdiğimiz gübreyi görebiliyorum ben yani.
Boşa gitmedi diyorsun değil mi?
Yok yok. Orada duruyor.
Evet.
Çalıntı yok. <laughs> Çalışan çalmamış. <laughs>
Abi senin hemşerin değil mi Aşık Veysel ne diyor?
Evet.
Toprak, toprak inkar etmez.
İnkar etmez tabii. Kazmayınca, dövmeyince kıt verdi diyor ya.
O ne diyordu? Yüzünü tırmaladım diyordu değil mi?
Evet.
Yeter ki uğraş.
Kazmayla dövmeyince kıt verdi diyor.
Bak sürgüne.
İlla döveceksin.
Evet.
Ama nazikçe döveceksin.
Şu ikizleri alabilirsek alacağız.
Evet. Evet, onları alacağız.
Onun haricinde önümüzdeki sene başka bir şeyimiz yok.
Bir etrafını bir dolaştık.
Burası 150 dekarlık bir bahçe arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
Çok şükür. Karşı da buraya ait. O karşıda öyle fazla kireç zararı zaten yok. Düz yerde yok. Bakın. Şu ağaçtaki renk şeysini görebiliyor musunuz? Bak. Kirece ulaşan kökün yukarıdaki sürgündeki şekli. Şimdi bunu bilmesek acaba beslemeyle mi alakalı falan diye düşünülebilir. Değil. Bu kireçle alakalı. Tahlilde de çıkacak şimdi. Tahlil sonucunda sizinle paylaşacağım. Abi yanlış yapıyorsun bak, RTÜK'ten ceza yiyeceğiz. Bütün mamullerinin.
Buzlayın. <laughs>
Yo, bizde öyle montaj montaj yok abi.
Buzlayın.
O zaman keseceğiz abi.
<laughs>
Evet dostlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.